Periler hepinize selam. Biliyorsunuz ki okulların açılmasına inanılmaz az kaldı ve okuldan çok fazla çekmiş birisi olarak sizlere hem okullarla ilgili doğal taş tavsiyesi hem de genel olarak sınıf sınıf tavsiye vereceğim. Niye mi? Ben çok çektim, siz çekmeyin diye. Şimdi okulla ilgili şöyle genel bir tavsiye vermem gerekirse okul inanılmaz hızlı geçiyor. Yani göz açıp kapayıncaya kadar karneyi almış oluyorsunuz. Bu yüzden sizi dışlayan, sizi ezen veya okulda size kendinizi kötü hissettiren kimsenin vaktinizi harcamasına asla izin vermeyin. Yine aynı şekilde bir kulübe katılmak istiyorsunuz veya yeni bir arkadaş grubu edinmek istiyorsunuz diyelim. Hemen yapın çünkü dediğim gibi okul gerçekten göz açıp kapayıncaya kadar bitiyor. Şu anda örnek veriyorum 5. sınıfa veya 9. sınıfa başladıysanız veya genel olarak yeni bir okula geçtiyseniz kimseye karşı keskin ön yargılarınız olmasın. Bazen insanlar ilk başta ilk girdikleri ortamlarda kendini çok tanıtamıyor, utanıyor olabilirler. Kimseye karşı "Aa işte bu kız hiç benlik değil, işte bu çocuk hiç benlik değil, hiç benim tarzım değil" demeyin. Çünkü gerçekten zaman geçtikçe o insanlarla arkadaş dahi olabiliyorsunuz. Bu benim yaptığım en büyük hatalardan biriydi. İnsanlar birazcık zamanla aslında hem kendilerini tanıyorlar hem de birazcık daha rahat oluyorlar. İnsanlara o zamanı verin ve böyle kimseye karşı aşırı ön yargılı olmayın. Tek tek sınıf sınıf tavsiye vereceğim ama okulla ilgili genel olarak hangi doğal taşları kullanmalısınız hemen bir bahsetmek istiyorum. İlk olarak kesinlikle ametist doğal taşı. Özellikle anksiyeteniz veya stresiniz varsa, insanlarla konuşmaya birazcık çekiniyorsanız, okuldayken çok gergin oluyorsanız kesinlikle ametist doğal taşını okul için öneriyorum. Sonrasında odaklanma ile ilgili problemleriniz varsa, konsantrasyon veya genel olarak çok fazla hastalıklarla boğuşan bir insansanız yine yeşim doğal taşını öneriyorum. Mesela bu taş benim favori taşlarım arasında. Hem odaklanmamı sağlıyor hem de bir yandan bünyem inanılmaz zayıftır. Hastalıklarla baş etmemi sağlıyor. Okullar tam bir mikrop yuvası biliyorsunuz ki. Stresten ziyade birazcık daha sabahları dinç kalkmak istiyorsanız, biraz daha böyle güçlü olmak istiyorsanız ve okuldayken çok depresif oluyorsanız, bu depresyonu yenmek istiyorsanız mutlaka kaplan gözlü öneriyorum. Özellikle sabahları erken kalkmada bana inanılmaz faydalı oluyor. Özellikle sabahları erken kalkmada bana inanılmaz faydalı oluyor diyebilirim. Sonrasında yine odaklanma, konsantrasyon, motivasyon ve var olan zekanızı daha iyi kullanmak için florit doğal taşı ki zaten kanalın sıkı takipçileri bilir, florit en sevdiğim doğal taşlar arasında. Ve son olarak okulda stresliyseniz, özellikle sınav anlarında inanılmaz gergin oluyorsanız heyecanınızı kontrol etmek ve birazcık böyle rahatlamak için kesinlikle siyah oniks doğal taşını öneriyorum. <gasps> Yukarı mı koyayım acaba? İnanmıyorum. Hayır, hayır, hayır.
1. sınıftan 12. sınıflara kadar, hatta mezuna kalanlara kadar inanılmaz güzel tavsiyeler vereceğim. O zaman gelin 1. sınıftan başlayalım. Şimdi 1. sınıfsanız hiç çekinmeyin diye insanlarla tanışmaktan. Hayatınızın eğitiminin ilk yılı. Gerilmeniz çok normal, gergin olmanız çok normal ama ilkokulda tanıştığınız insanlarla gerçekten hayatınızın sonuna kadar iyi kötü bir samimiyetiniz oluyor. Şu an ben ve çevremdeki birçok insan ilkokuldan tanıştığı arkadaşlarıyla hala arkadaş diyebilirim. Bu yüzden ilkokula giden takipçilerime mutlaka şu üç doğal taşı öneriyorum. İletişim ve birazcık daha insanlarla sohbet etmek için kesinlikle peridot taşı. Özgüveni arttırmak ve yine iletişimi güçlendirmek için mutlaka akik, hatta kırmızı veya turuncu akiyi öneriyorum. Son olarak arkadaşlığı ve genel olarak sevgiyi, huzuru çekmek için de pembe kuvars doğal taşını öneriyorum. İkinci sınıfa gelecek olursak yine ikinci sınıf için de bu üç doğal taşı öneriyorum. İkinci sınıfta birazcık daha dersler zorlaşabilir ama genel olarak ilkokul yıllarınızın keyfini çıkarmaya varın. Eğer 3. sınıfa geçtiyseniz artık böyle birazcık daha dersler zorlaşacak. Bu yüzden odağınızın artmasını istiyorsanız mutlaka florit doğal taşını öneriyorum. Bunun yanı sıra yeşim doğal taşı da odaklanma için birebir olacaktır. Yine hayatınıza huzuru, mutluluğu ve sevgiyi, özellikle arkadaşları çekmek için pembe kuvars doğal taşını öneriyorum. Özellikle 1. sınıf, 2. sınıf ve 3. sınıfken ilkokul yıllarınızın tadını çıkarın. Çok fazla önemsemeyin insanların söylediklerini, çok fazla kafanıza takmayın çoğu şeyi. Çünkü gerçekten eğitim hayatınız boyunca en güzel yıllarınız bu yıllar olacak diyebilirim. Şöyle bir ilkokul anılarıma geri dönüp bakıyorum ama yani kötü anlar da var, güzel anlar da var ama inanın büyüyünce kötü anları hatırlamıyorsunuz bile. Aklınızda sadece güzel anlar kalıyor. Bu yüzden olabildiğince arkadaş edinmeye, olabildiğince kendinizi keşfetmeye bakın. Açıkçası kimseyi de önemsemeyin. Artık 4. sınıfa geçtiyseniz dersler zorlaşıyor. Şimdi şöyle 4. sınıftaki halime bakıyorum. 4. sınıfta dersler zorlaşmaya başlamıştı. Artık ailem böyle bir baskı yapmaya başlamıştı. 4. sınıfta gerçekten oturup ders çalışmak gerekiyor. Eğer 4. sınıfsanız biraz daha böyle düzenli ders çalışmaya başlayın derim. Yine 4. sınıfa giden takipçilerime biraz daha böyle lapis lazuli iletişimi güçlendirmek, biraz daha böyle artık sohbetlerinize derinlik katmak için lapis lazuli doğal taşını öneriyorum. Ve yine florit doğal taşını öneriyorum. Açıkçası florit doğal taşını tüm öğrencilere öneriyorum diyebilirim. Çünkü gerçekten Türkiye'deki birçok öğrencinin açığını kapatıyor. Hem odaklanma, hem motivasyon, hem de konsantrasyon sağlıyor. Bu yüzden florit kesinlikle favorilerim arasında. Ve yine özellikle 4. sınıfsanız biraz daha işte sohbetiniz artsın, özgüveniniz yükselsin, biraz daha kendinizi tanıyın diye pembe kuvars ve kırmızı akili de öneriyorum. Size farkındayım. İlkokulda dahi kavgalar oluyor, işte arkadaşlarınızla küsüyorsunuz. Ben de yaşadım bunları. Birçok insanla tartıştım, küstüm, barıştım ettim falan ama aradan bir 10 sene falan geçince veya 5 sene dahi geçince Artık geriye sadece güzel anılar kalıyor. Kimle kavga ettiğinizi hatırlamıyorsunuz dahi. Gerçi benim bir tane <laughs> hep kavga ettiğim bir kız var, hatırlıyorum ama yani artık o insanlara karşı böyle içinizde o öfke olmuyor yani ya. Şey diye bakıyorsunuz, İlkokulda işte güzel anılar diye bakıyorsunuz. Bu yüzden ilkokulda şu an olsam kesinlikle böyle kavgalara, ona buna odaklanmak yerine biraz daha böyle kendimi tanımaya veya daha fazla arkadaş edinmeye çalışırdım. İlkokuldaysanız bol bol güzel anılar biriktirin. Şöyle bir ilkokula tikimi atıyorum ve artık 5. sınıfa gelmişiz. Artık 5. sınıfta işler zorlaşıyor. Gerçekten eğer düzenli ders çalışmazsanız 5. sınıfta inanılmaz bir şekilde afallarsınız. Aynı benim yaşadığım gibi. Hem öğretmenler hem de aileniz size inanılmaz bir sorumluluk yükleyecek. Özellikle 5. sınıf benim okul hayatım arasında en çok zorlandığım sınıflar arasında diyebilirim. Düzenli ders çalışmazsanız 5. sınıfta benim gibi 50 de alırsınız, 40 da alırsınız. Düzenli ders çalışın. 5. sınıfın en önemli noktası kesinlikle bu. Tabi bu... Ah, tırnağım takıldı. <laughs> Tabi bu yoğun ders temposunda ve bir anda gelen değişimlerle beraber depresyona girebilirsiniz. Hatta hayat zevkiniz dahi gidebilir. Bu yüzden kesinlikle kaplan gözünü 5. sınıfa gidenlere öneriyorum. Bunun yanı sıra gerçekten 5. sınıfta öğretmenleriniz size inanılmaz ders yükü yükleyecek. Bunlarla uğraşabilmek için kesinlikle fluorit taşını 5. sınıflara, aynı zamanda hematit taşını stres için, ametist taşını hem stres hem de iletişim için, çünkü artık yeni insanlarla tanışacaksınız ve de son olarak kırmızı aki iletişim ve biraz daha sosyalleşmek, özgüven için öneriyorum. 5. sınıfta dediğim gibi insanlarla yaklaşabilmeye başlayın. Çünkü artık ortaokula geldiniz. Artık bu insanlarla lise hayatınızda karşılaşabilirsiniz ama ne yalan söyleyeyim, ortaokuldaki arkadaşlarıyla hala tanışan var mı ya bilmiyorum. Ben ortaokuldan tanıdığım kimseyle görüşmüyorum dahi. Ortaokuldan tanıdığım çoğu insanın adını dahi hatırlamıyorum açıkçası. Ortaokuldaki arkadaşlıklar pek de önemli değil şimdi, ne yalan söyleyeyim. Çok önemli olmuyor genelde. Böyle inanılmaz en yakın arkadaşım vesaire değilseniz arkadaşlar, ortaokul böyle pek hatırlanmıyor diyebilirim o açıdan. Şimdi 5. sınıfta o kadar gittik, çalıştık, dersler üzerimize bindi. Artık işte her şey yoğun, insanlar sorumluluk yüklüyor, artık bize yetişkin gibi davranıyorlar derken bir anda 6. sınıfa geldiniz. 6. sınıfta biraz rahatlayın çünkü gerçekten birkaç sene sonra LGS diye bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalacaksınız. Hem aileniz hem de öğretmenleriniz tepenize binecek. Bu yüzden 6. ve 7. sınıfta olabildiğince rahatlayın arkadaşlar. Özellikle 6. sınıfsanız biraz daha arkadaşlık, huzur, mutluluk ve sevgi için pembe kuvars ve kırmızı akiyi öneriyorum. 6. sınıfsınız yani ya biraz hayatın keyfine varın. Bakın şu an 6. sınıfta olsam veya ilkokulda olsam beni üzen hiçbir olayı ciddiye dahi almam, umurumda dahi olmaz. Hani Şu an üzüldüğünüz şeyler var ya, gerçekten sizi ne üzüyorsa onları ciddiye dahi almayın. Sadece hayatın güzel tarafına bakın. Çünkü zaten birkaç sene sonra hem LGS hem de lise gerçeği böyle şap diye bir tane yapıştıracak size. O zaman biraz daha böyle depresif olmaya hakkınız var diyebilirim. Yine 6. sınıflara biraz daha odaklanma için, çünkü 6. sınıf dersleri de iyi kötü zor, farkındayım. Biraz daha odaklanma için mutlaka Florit doğal taşını öneriyorum. Geldik 7. sınıfa. 7. sınıf gerçekten çok garip bir dönem. Çünkü seneye sınav var ama bir yandan da işte ortaokulun son zamanları biraz daha böyle eğlenmeye çalışıyorsun. 7. sınıf tam bir ara geçiş dönemi diyebilirim. Artık öğretmenler de ufaktan konuşma yapmaya başlayacaklar eminim. İşte seneye sınav var, hazırlanın falan diye. Açıkçası ne yalan söyleyeyim, bir kulağımdan girip hep bir kulağımdan çıktı ama birazcık da doğru konuşuyorlarmış şimdi. Haklarını yemem. Gerçekten özellikle 7. sınıfsanız ilk dönem çok çalışmayın ya. İlk dönem birazcık gezin. Zaten bir LGS değil 9. sınıf gerçeği var karşınızda. 2 sene boyunca bol bol zaten ders çalışacaksınız. Bu yüzden 7. sınıfta birazcık arkadaşlarınıza gezin. Ama 7. sınıfın ikinci döneminde gerçekten şöyle bir LGS konuları, sınav konularına göz atın derim. Stresi azaltmak için hematit doğal taşını öneriyorum. Çünkü hem aileniz baskı yapacak, artık ufaktan sizi böyle dürtecekler, işte seneye sınav var artık hazırlan diye. Bu yüzden bu strese sadece hematit ve ametist taşı bizleri baş ettirebilir diyebilirim. Bunun yanı sıra da biraz daha böyle odaklanmayı da arttırmak için kesinlikle florit doğal taşını 7. sınıflara öneriyorum. Geldik 8. sınıfa. Artık işler gerçekten ciddiye bindi. Hatta eminim ki 8. sınıfın ilk günü öğretmenler şey falan diyeceklerdir. İşte artık siz sınava hazırlanıyorsunuz. Artık işte her şey daha ciddi. İlk bir haftanız full bir konuşmayla geçecek. Hem aileniz hem de öğretmenleriniz sene boyunca bu konuşmaları yapacak. Hatta arkadaşlarınız dahi sürekli hadi ders çalışalım, ders çalışalım moduna girecekler. 8. sınıf gerçekten biraz daha ders çalışmaya geçmeli bence. Ben mesela 8. sınıfta hiç ders çalışmadım ve ne yalan söyleyeyim birazcık da pişmanım. Belki daha farklı bir liseye gitseydim daha farklı işler yaşayabilirdim, daha güzel anılar biriktirebilirdim. Daha iyi bir liseye gitseydim diyorum şahsen. Bu yüzden 8. sınıfsanız oturup birazcık ders çalışın ya. Tabii ki de 8. sınıflar için mutlaka ama mutlaka bir stresten uzaklaşma bilekliği öneriyorum. Bu benim tasarladığım özel bir bileklik. İçinde ametist, dumanlı kuvars, kaplan gözü, akuamarin, hematit ve kristal kuvars doğal taşları var ki bunlar strese en iyi gelen doğal taşlar arasında. Mutlaka yani 8. sınıfsanız artık bir ametist, bir hematit bulundurun. Çünkü inanılmaz stresi geçecek. Bunun yanı sıra da arkadaşlar okul başarı kolyesini ben hem 8. sınıflara hem de 12'lere mutlaka öneriyorum. Biraz daha sınav dönemi öğrencileri için okul başarı kolyesi ve stres bilekliği ideal olacaktır. Şimdi geldik liseye. Sırf lise için bile ayrı bir video hazırlayabilirim <laughs> ama maalesef bunları bu videoda birleştireceğim ama lise gerçekten çok karmaşık diyebilirim. En azından benim için öyle olmuştu. Çünkü artık lise senesinde hem kendini tanımaya başlıyorsun hem de çok yoğun bir ders programı oluyor. Gerçekten lisedeki dersler inanılmaz derece zor. Hem ailen sana inanılmaz sorumluluklar yüklüyor, hem okul, hem de bir yandan artık kendini tanımaya başlıyorsun. Artık Kendinin kim olduğunu keşfediyorsun. Ama kendine ayıracak vaktin kalmıyor. Derslerden, işte okuldan, arkadaşlardan dolayı inanılmaz karışık bir sene diyebilirim lise için. 9. sınıftanız, 9. sınıf gerçekten zor bir sene. Hiç ortaokula benzemiyor. Hocalar da asla ortaokula benzemiyor. İnanılmaz sert ve katılar. Yani 9. sınıfta çektiklerimi bir ben bir Allah biliyor. Şaka yapmıyorum. 9. sınıf inanılmaz kaotik geçti benim için. O yüzden 9. sınıfta ufak da olsa bir ders çalışın. Her sene sonunda hocaların kapılarına gidip hocam lütfen puan verin işte dersten kalıyorum diye yalvarmak istemiyorsanız gerçekten birazcık da olsa ders çalışmaya bakmanız lazım. 9. sınıflarda kesinlikle bir kaplan gözü öneriyorum. Çünkü yoğunlaşan ders programı, öğretmenlerin size karşı tavrı, ailenizin artık size karşı tavrı sizi birazcık bunaltacak ve depresyona itebilir. Bu yüzden kesinlikle kaplan gözü öneriyorum. 9. sınıfta beni depresyondan kurtaran doğal taş kaplan gözüydü. Bunun yanı sıra tabii ki de yani odaklanma ve bu yoğun programla baş edebilmek için flört doğal taşını öneriyorum. Bunun yanı sıra da birazcık böyle özgüven, birazcık arkadaşlık, yeni insanlar, sosyal bir çevre için pembe kuvars ve kırmızı akik öneriyorum. 9. sınıf arkadaşlıkları bence gerçekten önemli. Çünkü 9. sınıfta veya lisede tanıştığınız çoğu insanla 12'den sonra veya artık üniversite zamanlarında dahi görüşüyorsunuz. Bu yüzden 9. sınıfta kendinize güzel arkadaşlar seçin. Aynı zamanda 9. sınıflara minik bir tavsiye daha vermek istiyorum. Asla utanmayın, olduğunuz gibi davranmaktan çekinmeyin. Sırf yeni insanlar arkadaş olacağım veya bir gruba ayak uyduracağım diye de kendi böyle karakterinizi çok değiştirmeyin. Yani yapmayacağınız şeyler yapmayın. Aslında böyle kendi özünüzü bozmayın ve kendinize uygun insanlar tanıyın. Sakın bu konuda benim gibi olmayın. Ait olmadığınız bir arkadaş grubuna dahil olmak için yapmayacağınız şeyler yapmayın. Kendi karakterinizi değiştirmeyin ve asla kendinizden ödün vermeyin. Aynı zamanda da liseye başlar başlamaz sakın sevgili yapmayın. Hele aynı sınıftan kimseyle çıkmayın. 9. sınıfa girer girmez sevgili yapma hatasını ben yaptım ve inanılmaz kötü bir tercih <laughs> yaptım. Gerçekten liseye girer girmez sevgili yapmayın. 9. sınıfta gerekirse hiç sevgili yapmayın. Hele aynı sınıftan hiç olmasın sevgiliniz. Çünkü gerçekten sonrasında 4 sene boyunca o kişiyi hep böyle suratınıza kakıyorlar. Bana öyle yapmışlardı. Çok pişmanım yani. Hala geceleri uyumadan önce bunu düşündüğümde gözüme uyku girmiyor. Rezil bir durum gerçekten ya. Şimdi artık 10. sınıf olduysanız iyice böyle liseye ayak uydurmuşsunuzdur, arkadaşlarınıza ayak uydurmuşsunuzdur. 10. sınıfın tadına varın. Gerçekten lisenin en güzel yılları 10 ve 11. sınıflar diyebilirim. 10. sınıfın bol bol keyfine varın. Hatta 11'de kenara atın. Çünkü 11'de de artık üniversite sınavına hazırlanmaya başlıyorsunuz. 10. sınıf lisenin en güzel zamanıdır diyebilirim. 10. sınıftaysanız bol bol arkadaşlarınızla işte okuldan <laughs> kaçın. Ondan sonra işte dersleri kaynatın. Yani lisede yapılması gereken her şeyi yapın diyebilirim. Çünkü 10. sınıf bunu yapmanın tam vakti. 10. sınıfta birazcık böyle sosyalliği arttırmak ve biraz daha güzel zaman geçirmek için mutlaka pembe kuvars doğal taşını öneriyorum. Bunun yanı sıra arkadaşlar kırmızı akik de yine özgüven ve sosyallik iletişim için önerdiğim doğal taşlar arasında ve yine peridot doğal taşını da 10. sınıfları öneriyorum. 10. sınıfın keyfine varın.
Şimdi geldik 11. sınıfa. Artık 11. sınıfta işte sayısal, eşit ağırlık diye sınıflara ayrıldınız. Belki bazı arkadaşlarınız aynı sınıfa denk düşmediniz. Artık 11. sınıfta öğretmenler söylenmeye başlıyorlar. İşte seneye üniversite sınavı var, sınava hazırlanın, artık siz de büyüdünüz, artık siz işte 11'siniz diye inanılmaz hem öğretmenler hem de aileniz tarafından ufaktan baskılar gelmeye başlıyor. Benim 11. sınıflara tavsiyem aynı 7. sınıflara olduğu gibi ilk dönem gezin, eğlenin, lisede yapmadığınız bir şey varsa onları mutlaka yapın. İşte okula ekin, onu bunu şunu yapın, lisenin keyfine varın ama artık 11. sınıfın ikinci döneminde birazcık daha üniversite sınavına doğru hazırlıklar yapın. Özellikle 11. sınıfın yazında TYT bitsin. Yani bunu herhalde her liseli söylüyordur, 11'de TYT bitireceğim diye. O TYT'ye başlamazsanız asla bitmiyor. 11. sınıfın yazında oturun TYT bitirin. Bu sayede 12. sınıfta inanılmaz rahatlayacaksınız. Şimdi diyeceksiniz ki Elifsu sen ne yaptın 11. sınıfta? Açıkçası 11. sınıfta çok
Bir şey yapmadım. Full yattım diyebilirim.
arkadaşlarımla falan gezdim ama şöyle söyleyeyim, dershaneye başladım. Şimdi artık geldik 12. sınıfa. Gerçekten kabus. Gerçekten 12. sınıf tam bir kabus. Hem sınava hazırlanıyorsun, hem kendi derslere, hem kendi okul sınavlarına hazırlanıyorsun, hem hayatını idame ettirmeye çalışıyorsun. 12. sınıf gerçekten tam bir kabus. 12. sınıflara tavsiyem sevgili yapmayın. Sınav senesi sevgili olmaz. Sınav senesi sevgili yapıp çok kötü puanlar elde edip bir sonraki sene mezuna kalmak zorunda o kadar çok olan tanıdığım insan var ki, yani mezundayken ve 12. sınıfken sevgili yapılmaz. İnanılmaz bir dikkat dağınıklığı yok, işte onunla ayrıldın, kavga ettin, o bu şu. Yani gerçekten kendi elinizle bir senenizi aslında çöp ediyorsunuz. Yani bir koca seneyi çöpe atıyorsun ellerinle. Bunu asla yapmayın. 12. sınıfsanız oturun ders çalışın. Çünkü gerçekten mezuna kalmanın o verdiği şey yok yani. 12. sınıfsanız oturun ders çalışın. Hatta açığa falan aldırabilirsiniz. Çünkü artık birçok insan kendine açığa aldırıyor diye biliyorum. Ben 12'nin ikinci yarısı kendimi açığa aldırdım. Çünkü artık hem okul dersleri hem işte üniversite sınavı falan beni çok zorlamıştı. 12'de açığa aldırmayı da bu arada düşünebilirsiniz. Çünkü 12'de okul inanılmaz zaman kaybı oluyor. Sizin okulunuz nasıl bilmiyorum ama bizim okulumuzda devamsızlık yazılıyordu ve öğretmenler hayatı zindan ediyordu. Yani gerçekten <laughs> bilseydim 12. sınıfın başında kendimi açığa aldırdım, öyle söyleyeyim. Peki 12. sınıflar hangi doğal taşları kullanmalı? 12'ler. Kesinlikle. Stres bilekliği alıyorsunuz. Florit, ametist, kaplan gözü, yeşim hepsini kullanıyorsunuz. Çünkü gerçekten hepsi sizlere bu yolculukta şifa olacak. Özellikle 12. sınıfta bana bir ametist taşı, bir florit ve bir kaplan gözü o kadar iyi geldi ki bu üçlü 12'de gerçekten hem depresyondan beni korudu, hem stresimi azalttı, hem de odaklanmamı sağladı. 12'de aslında bu kadar iyi yapamayacağımı düşünüyordum ama özellikle florit, kaplan gözü ve ametist doğal taşları sayesinde Hem sınavım beklediğimden iyi geldi hem de 12. sınıfım daha rahat geçti diğer arkadaşlarıma göre. Şimdi artık son olarak mezun tayfa var. 12. sınıfta üniversite tercihi yapmayıp mezuna bırakanlar, mezuna kaldıysanız yine 12'lere önerdiğim gibi arkadaşlar sizlere bir stres taşı, ametisttir, hematittir öneriyorum. Siyah onyx olabilir. Bir stres taşı mutlaka bulundurun. Çünkü gerçekten mezuna kalmak stresli işler. Hep kendiniz acaba geride mi kaldım diyorsunuz. Artık ailede bir beklenti oluyor. Yani bir kez mezuna kaldım mı artık ikinciye mezuna kalmamalısın kolay kolay. Öyle çok tanıdığım var. 3-4 sene mezuna kalanlar artık insanın psikolojisini bozuyor onları, anlıyor musunuz? Bu yüzden ilk mezun senenizdeyseniz oturun ders çalışın. Oturun ders çalışın artık ya. <laughs> Kaplan gözü. Burası beni çok gerdi. Orada biri beni izliyormuş gibi geliyor. Şu an burası saat 8'e yakın ve ben tek başımayım. Çok gerildim. Artık mezunsanız mutlaka bir stres bilekliği işte veya stres taşları, ametist, hematit, siyah onyx bulundurmalısınız. Çünkü gerçekten sınavlarda sizi stres inanılmaz şekilde geriye atıyor ve bu konuda da doğal taşların şifası yanınızda olacak. Bir yandan da arkadaşlar mezunlara ve 12'lere yine kesinlikle önerdiğim doğal taşlardan biri kaplan gözü ve florit doğal taşları hem depresyon hem de motivasyonunuzu arttırarak gerçekten mezun senenizin mükemmel geçmesini sağlayacaklar. Özellikle ben mezun senemde şu başarı kolyesini ve başarı bilekliğini asla yanından ayırmadım ve gerçekten netlerimde inanılmaz bir artış oldu. Aynı zamanda kullanan müşterilerimiz aynı şekilde hep yorumlar yaptı. Yani bu doğal taşların şifasını boşuna anlatmıyoruz. Bir şifa var ki anlatıyoruz. Uzun ama bir o kadar da güzel bir videonun sonuna geldik. Bence umarım okul seneniz beklediğinizden daha daha güzel geçer. Yeni insanlarla tanışırsınız ve notlarınız da güzel olur diyelim. O zaman sizleri çok ama çok seviyorum. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlara hangi tarz videolar istediğinizi yazın. Ben de onları okuyayım. Ona göre videolar çekeyim. O zaman perili kalın ve hoşça kalın. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu videoda bahsettiğim tüm ürünler doğal taş markamda satışta ama maalesef sınırlı stok var. Aklınızda bulunsun. Sen otur 2 saat saç yap. Rüzgarda saçın bozulsun. <laughs> Ege tam ortalamıyor bence. Şimdi.